Manşet Haber'e hoş geldiniz. En yeni ve güncel haberlerle yine birlikteyiz. Türk Deniz Kuvvetleri'ne ait eğitim gemisi olarak hizmet veren tcg Sokullu Mehmet Paşa A577 gemisi, dün İstanbul Boğazı'nı geçerek Karadeniz'e giriş yaptı. Geçiş esnasında geminin kıç kısmında üstü örtülü olmasına rağmen genel hatları ile tanıyabileceğimiz Gökdeniz Yakın Hava Savunma Sistemi, geminin kıç top yerine monte şekilde görüldü. Normalde burada Fransız Nektar firmasının 100 mm'lik topu bulunuyordu. Bu top 2018'de yerinden sökülmüştü. Mayıs 2018'de Aselsan yapımı Gökdeniz Yakın Hava Savunma Sistemi monte edilerek Gökdeniz'in atış testleri yapılmıştı. Daha sonra Gökdeniz Yakın Hava Savunma Sistemi'nde yapılan güncellemeler ile silahın namlusu gövde içine çekildi. TCG Sokullu Mehmet Paşa'nın Gökdeniz Yakın Hava Savunma Sistemi'nin atış testleri için Karadeniz'e açıldığı tahmin edilmektedir. Aselsan tarafından tasarlanıp geliştirilen Gökdeniz Sistemi, Kara Kuvvetleri için geliştirilen Korkut Kundağı motorlu namlulu alçak irtifa hava savunma silah sisteminin deniz versiyonudur. Sistem başta güdümlü mermiler olmak üzere havadan karaya füzeler, seyir füzeleri, insansız hava araçları, uçaklar ve helikopterlere karşı hava savunmasının sağlanması için geliştirilmiştir. Sistemde 2 adet 35 mm top bulunmakta ve bu toplardan parçacıklı mühimmat olan atomlar atılmaktadır. Sensör ve radar olarak 3 boyutlu arama radarı, atış kontrol radarı ve EO algılayıcılar ile gece ve kötü hava koşullarında da hedef tespit, teşhis, takip ve imhasını tam otonom olarak gerçekleştirebilir. Sistem, operatör kontrolünde işletilebildiği gibi, gereken durumlarda görevini operatör müdahalesine ihtiyaç duymadan tam otomatik olarak da yerine getirebiliyor. Sistemin istif sınıfı gemilerde ve Barbaros sınıfı gemilerde kullanılması planlanıyor. Milli imkanlarla geliştirilen Gökdeniz 35 mm'lik yakın hava savunma sistemi, daha önce Türkmenistan için üretilen C-92 korveti için tercih edilmişti. Pakistan donanması için üretilen PN milgem korvetlerinde de kullanılması kararlaştırılan Gökdeniz sistemi, son olarak ise Filipin donanması tarafından da tercih edildi.